Bankadaki paran gerçek değil, borç, enflasyon ve sanal zenginlik sihirbazlığıdır. Bankadaki paranız gerçekten yoktur. Bu, ne bir metafor ne de bir komplo teorisi değildir. Eğer yarın, tüm banka müşterileri aynı anda nakitlerini çekmek için şubesine yürüseydi, sistem saatler içinde çökerdi. Çünkü o para orada değildir. Bu bir kaza ya da bir aksaklık değildir. Bu, küresel finans sisteminin ta kendisinin tasarımıdır. Öylesine kadim, öylesine yerleşik bir hile ki, artık onu normal kabul ettik. Adı, kısmi rezerv bankacılığı. Bu sistem, küresel borcun, enflasyonun ve zenginlik illüzyonunun adeta sessiz motoru gibi çalışır. Nasıl işlediğini bir kere anladığınızda, paranın kendisinin asla tam olarak tutulamayacak vaatler üzerine inşa edildiğini fark edeceksiniz. Bu düzenin nasıl başladığını anlamak için, dünyamızın bir uygulamadaki dijital rakamlarla dönmediği bir zamana, tarihin derinliklerine inmeliyiz. Tarihin en eski hilesi, kuyumcular ve makbuzlar. Orta Çağ Avrupa'sında altın ve gümüş paraydı. Zenginseniz, bir sandık dolusu madeni paraya veya takas edebileceğiniz mücevherlere sahiptiniz. Ancak bir çanta dolusu altını taşımak tehlikeliydi. Bu yüzden insanlar, değerli eşyalarını kuyumculara yani güvenli kasalara sahip adamlara bırakmaya başladılar. Karşılığında kuyumcu, basit bir makbuz verirdi. Bu makbuz, taşıyıcının geri gelip altınını alabileceğini vaat eden bir senetti. Kısa süre sonra insanlar, asıl altını takas etmek yerine bu makbuzları takas edebileceklerini fark ettiler. Ne de olsa, makbuzda değeri temsil ediyordu ve taşıması daha hafifti. İşte hilenin doğduğu an burası. Kuyumcular bir şeyi fark etti, neredeyse hiç kimse aynı anda gelip altınını geri istemiyordu. 100 müşterileri varsa, herhangi bir günde sadece bir veya iki tanesi para çekmeye gelirdi. Altının büyük bir kısmının kasada dokunulmadan durduğu anlamına geliyordu. Kuyumcular zekice davrandılar. Ellerinde tuttukları altından daha fazla makbuz çıkarmaya başladılar. Eğer 1000 adet madeni paraları varsa, 2000 adet makbuz çıkarabilirlerdi. Bu fazladan makbuzları faizle borç verebiliyor, böylece var olmayan bir altından kar elde ediyorlardı. Herkes aynı anda madeni paralarını talep etmediği sürece, kimse bir şey fark etmiyordu. Esasen havadan yaratılmış paraydı. Bu sadece güzel bir yan iş değildi. Devrim niteliğindeydi. İnsanların kağıt üzerindeki talepleri altın kadar iyi kabul ettikleri anda, para yaratımı fiziksel gerçeklikten kurtuldu. Hilenin kurumsallaşması, merkez bankaları.
Bankalar, bu uygulamadan doğdu ve hileyi kurumsallaştırdı. 17. yüzyıla gelindiğinde, hükümetler bile bu sistemi benimsedi. 1694 yılında kurulan İngiltere Bankası, halka hizmet etmek için değil, bir sorunu çözmek için kuruldu. İngiltere, bitmek bilmeyen savaşlardan doğan borç içinde yüzüyordu. Banka, kasasında gerçekten tuttuğundan çok daha fazla parayı devlete borç verdi. Karşılığında faiz ödemesi alacaktı. Bu borç, yeni fetihlerden elde edilen hazineyle değil, sıradan İngilizlerin vergileriyle ödendi. Tanıdık geliyor mu? Çünkü günümüzdeki hükümetlerin kullandığı mekanizma tam da bu, var olmayan parayı borçlanmak ve ardından onu ödemek için gelecek nesilleri vergilendirmek. Amerika Birleşik Devletleri de aynı yolu izledi. Erken dönem Amerikan bankaları, altına dönüştürülebilen banknotlar çıkardı, ancak onlar da çok geçmeden ellerindeki altını karşılayacak olandan daha fazla not basabileceklerini anladılar. Dönemsel banka hücumları, bu illüzyonu ortaya çıkardı, paniğe kapılmış mevduat sahipleri paralarını talep ediyor, ancak paranın gerçekten orada olmadığını anlıyorlardı. Binlerce banka bir gecede çöktü. Ancak, hükümetler sistemi ortadan kaldırmak yerine daha da güçlendirdi. İllüzyonun arkasında duracak merkez bankalarını yarattılar. Mesaj açıktı, para var olmasa bile, halkın var olduğuna inanmasını sağlayacağız. Modern sistem, sıfır rezerv ve Basel kuralları. Şimdi, bunu günümüzün şartlarında inceleyelim, çünkü kısmi rezerv bankacılığı o kadar soyut ki, duman gibi hissedilebilir. Eskiden, sisteme 100 dolar yatırdığınızı düşünün. Paranızın hesabınızda güvende beklediğini düşünürsünüz. Gerçekte bankanın bu paranın sadece küçük bir dilimini rezervde tutması gerekiyordu. Geçmişte bu oran %10 olabilirdi, yani banka 10 doları tutar ve 90 doları borç verirdi. Belki birisi bunu market alışverişi için borç alır ve esnaf bu 90 doları başka bir bankaya yatırır. O banka 9 doları tutar ve 81 doları borç verir. Bu para tekrar yatırılır, tekrar borç verilir ve bu böyle devam eder. Döngü bittiğinde, başlangıçtaki 100 dolarınız, ekonomide dolaşan neredeyse 1000 dolara dönüşmüştür. Ancak püf noktası şudur, yalnızca ilk 10 dolar gerçekte nakit olarak mevcuttur. Gerisi borçtur. Sistemdeki her yeni dolar, birinin onu faiziyle birlikte geri ödeme yükümlülüğü olarak doğar. Güncel durum, rezervler artık sıfır. Eğer bu sizi şok ettiyse, kötü bir haberim var, az önce anlattığım hikaye bile artık eski.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün rezerv gereksinimleri %10 değil, 0. Mart 2020'den bu yana, Federal Rezerv, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, bankaların aldıkları mevduata karşılık hiçbir şey tek bir dolar bile tutmasını şart koşmuyor. O eski, güzel çarpan etkisinin artık bankaların borç verme miktarını kontrol etmediği anlamına geliyor. Peki, bankalar rezerve ihtiyaç duymuyorsa, onları sonsuz miktarda borç vermekten alıkoyan nedir? Günümüzdeki tasma, rezerv gereksinimleri değil. Basel, İsviçre'de bir araya gelen Merkez Bankacıları ve Düzenleyiciler Grubu'nun, yani Uluslararası Ödemeler Bankası'nın, Merkez Bankaların Merkez Bankası olarak adlandırılır, küresel bir çerçevesi olan Basel kuralları altında belirlenen sermaye ve likidite kurallarıdır. Bunlar, kongre veya parlamento tarafından değil, seçilmemiş teknokratlar tarafından yazılır. Sistem şöyle işler: bankalar, potansiyel kayıpları karşılamak için yeterli öz sermayeye sahip olduklarını kanıtlamalıdır. Kurallar karmaşıktır, ancak şunu hayal edin: bir banka, riskli bir 100 dolarlık kredi vermek isterse, tampon olarak 8 dolarını, hissedar özkaynağı, kendi parası olarak tutması gerekebilir. İşte asıl kısıtlama budur. Bir banka ne kadar riskli varlık edinirse, o kadar çok sermaye tutmak zorundadır. Bunun üzerine, bankalar kısa vadeli bir krizi atlatmak için yeterli likit varlığa, nakit, devlet tahvili, hızlıca satabilecekleri şeyler sahip olduklarını kanıtlamalıdır. Paranın doğuşu, kredi yaratır, kredi mevduat yaratır. Ancak değişen şeye dikkat edin, bankalar artık mevduatlardan borç vermiyorlar. Önce kredileri yaratıyorlar, bu da sırayla mevduatları yaratıyor. Konut kredisi aldığınızda, banka kasadan nakit çekmez. Hesabınıza yeni parayı yazıverir. O yeni para, onu geri ödemeyi kabul ettiğiniz için var olur. Ardından banka, riski karşılayacak kadar sermayesi olup olmadığını kontrol eder. İşte bu yüzden modern sistemde dolaşımdaki paranın %90'dan fazlası, Merkez Bankası parası, nakit veya rezerv değil, kredilerin verildiği anda havadan yaratılan banka parasıdır. Bir düşünün. Hesap bakiyenizde gördüğünüz para, Federal Rezerv'in bastığı paranın aynısı değildir. O borç olarak doğmuş, banka tarafından yaratılmış paradır. Bu yüzden, bankalar borçlu bulabildikleri sürece para arzı genişlemeye devam eder. Ve bu yüzden her finansal kriz, aslında bir güven krizidir. Çünkü borçlular ödeme yapamayınca ya da bankalar borcu yenileyemeyince, tüm sistem çözülmeye başlar. Kaçınılmaz 3 sonuç. Bu tasarım 3 kaçınılmaz sonuç doğurur. Birinci sonuç, enflasyon.
Bankalar aynı dolarları giderek daha fazla krediye dönüştürdükçe, her bir doların değeri aşınır. Fiyatlar sadece arz ve talepten dolayı değil, para biriminin kendisi sulandırıldığı için yükselir. İkinci sonuç, sürekli borç. Para, bir kredi olarak var olduğu için, sistemde onu geri ödemeye yetecek olandan her zaman daha fazla borç vardır. Faiz, bilançonun asla kapanmamasını sağlar. Birileri, bir yerlerde her zaman temerrüde düşmeli, yeniden finansman sağlamalı veya daha fazla borç almalıdır. Üçüncü sonuç, güç yoğunlaşması. Bankalar, gerçekten hiç sahip olmadıkları paradan faiz toplarlar. Hükümetler, doğrudan vergi artırmadan savaşları, refah programlarını ve kurtarma paketlerini finanse etmek için bu sisteme dokunur. Ve emlak, hisse senetleri ve emtialar gibi fiziksel varlıklara sahip olan zenginler, enflasyon varlık fiyatlarını yukarı iterken bundan faydalanır. Öte yandan, sıradan işçiler maaşlarının satın alma gücünü kaybettiğini görür. İllüzyonun çatladığı anlar. Bu makine teklediğinde, illüzyon çatlar. 1929'daki büyük buhrana bakın. Bankalar, rezervlerinin çok ötesinde borç vermiş, borsa balonunu şişirmişti. Panik vurduğunda, mevduat sahipleri çekilmek için koştu. Ama para orada değildi. Binlerce banka çöktü. Aynısı 2008'de de oldu. Bankalar, ipoteğe dayalı menkul kıymetler aracılığıyla krediyi çoğaltmış, aynı ilke üzerine inşa edilmiş bir konut balonu yaratmışlardı, gerçeklikten daha fazla vaat. Temerrütler yayıldığında, sistem neredeyse içe doğru patladı. Ve bir kez daha, hükümetler ve merkez bankaları devreye girerek, illüzyonu canlı tutmak için sisteme trilyonlarca dolar pompaladı. Hileyi kurtardılar, çünkü onsuz modern ekonomi işleyemez. Küresel gerçek, Basel hükmediyor. Burada küresel resim önem kazanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde rezervler sıfır. Avrupa'da, Birleşik Krallık'ta, Kanada'da ve Avustralya'da rezerv gereksinimleri zaten sembolik veya var değil. Hepsi artık Basel kurallarına güveniyor. Çin, Hindistan ve Brezilya gibi gelişmekte olan ekonomilerde ise rezerv gereksinimleri hala var, genellikle çift haneli ve borç verme büyümesini kontrol etmek için aktif olarak kullanılıyor. Ama oralarda bile Basel sermaye kuralları üstte yer alıyor ve bankaların resmi olarak ne kadar risk alabileceğini şekillendiriyor. Nerede yaşarsanız yaşayın, para yaratımının tasması kasadaki mevduatlar değil. Basel, İsviçre'de yazılan düzenlemelerdir. İskelet anahtarı sistemin kritik sırrı.
İşte rahatsız edici gerçek, sistem sizin borçsuz olmanızı karşılayamaz. Eğer yarın her hane borçlarını ödeseydi, para arzı çökerdi. Bankaların borç verecek hiçbir şeyi kalmazdı. Ekonomiler durma noktasına gelirdi. İllüzyon, sizin katılımınıza, borç alma isteğinize, harcama yapma isteğinize ve hesabınızdaki rakamların gerçek bir şeyi temsil ettiğine inanma isteğinize bağlıdır. Siz hem yakıt hem de teminatsınız. Bu bilgiden çıkarılacak 3 ders. Birinci ders, para zenginlik değildir. Gerçek zenginlik ekranda gördüğünüz rakamlar değil. O toprak, kaynaklar, beceriler, bilgi ve bağımsızlıktır. Kağıt vaatler çözüldüğünde değerini koruyan varlıklardır. İkinci ders, borç nötr değildir. Borç, sizin aleyhinize, borç verenleri, hükümetleri ve varlık sahiplerini kayıracak şekilde tasarlanmış bir sistemin kan dolaşımıdır. Üçüncü ders, enflasyon kaza değildir. Enflasyon, tasarıma dahil edilmiştir. Her yıl, aynı yerde kalmak için daha hızlı koşmanız istenir. Bu felaketin kaçınılmaz olduğu anlamına mı geliyor? Zorunlu olarak değil. Ama parayla olan ilişkinizi yeniden düşünmeniz gerektiği anlamına geliyor. Banka hesabında nakit biriktirmek sizi korumaz. Sisteme körü körüne güvenmek sizi özgürleştirmez. Gerçek zenginlik enflasyon ve borç döngüsünün dışında hayatta kalan şeyler inşa etmek, finansal özgürlüğe giden tek yoldur. Ders, paranoya değil, farkındalıktır. Eğer paranız, başkasının borcu olarak doğuyorsa, sizin özgürlüğünüz o makinenin dışına çıkmaya bağlıdır. Tarih tekerrür etmez ama kafiyeler yaratır. Orta Çağ Avrupa'sının kuyumcuları, 19. yüzyılın banka panikleri, 2008'in konut balonu hepsi aynı hikayenin yankılarıdır. Vaatleri gerçekliğin ötesine çarpan bir hile ve inanç imkansız hale gelene kadar inanan bir halk. Ve yanılmayın, bu hikaye bitmedi. Yaşadığımız her büyük finansal kriz, sistemin istikrarının altın veya üretkenlik üzerine değil, güven üzerine kurulu olduğunu hatırlatıyor ve güven, kaybetmesi en kolay şeydir. Bu yüzden bir dahaki sefere banka bakiyenize baktığınızda şunu hatırlayın, çoğu sadece kağıt üzerinde var, sizin özgürlüğünüz düşünülerek tasarlanmamış bir borç sisteminden doğmuş. Hileyi anlayın ki, kendinizi ondan korumaya başlayabilirsiniz. Onu görmezden gelin ve bankaların her zaman kazandığı bir oyunda sadece bir oyuncu olarak kalırsınız. Bunun gibi videolar için kanalıma abone olunuz ve yorum yazmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.